Potato! Merhaba arkadaşlar, ben LeafLook ve bugün Hızlı Yapı Kapışmaları'nın e, kırk ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Ender var.
Merhaba.
E, evet. E, bugünkü konumuz, yani sezon finalinden sonraki ilk konumuz korku.
Aynen.
Direkt korku diyorum. Hiç korku evi falan demeyeyim.
Aynen. Korkuya benzer bir şey yapacağız o zaman.
Yani korkunç olan her şey, yani e, birazcık geniş olsun şeyimiz. Şimdi daha başlamıyoruz. Ben şu telefonu bir sessize alayım.
Tamam, ben eve benzer bir şey yapayım o zaman.
Aa, ama <laughs> söylememen lazım.
Tamam tamam. Fazla şey bilmiyorum. Bu blokları alayım o zaman ben.
Tamam, al sen blokları. Ee, şimdi süremiz on beş dakika.
Tamam.
Süre bittiği anda herkes her şeyi bırakır. Yarım varım kaldığı zaman sıkıntı olmaz.
Tamam, biliyorum ya. Sıkıntı yok.
Ee, ben de blok... Ben ne yapsam ki? Ha, tamam. Tamam o zaman. Başlatıyorum süreyi. Başla... Bir dakika dur. Şu an sayıyorum. Tamam. Başladık. Ee, şimdi...
Okey.
Şimdi Ender <laughs> birazcık kendinden bahset istiyorsan.
Hmm,
Yani nasılsın, iyi misin?
iyiyim yani.
Tamam, sağ ol. Ee, <laughs>
Okula, <laughs> okula gidip geliyorum. <laughs> Okula gidip geliyorum yani artık yani birazcık.
yani
Bu arada orada hava kaç dereceydi?
e, burada şu an eksilerde hava. Ben Isparta'dayım.
Eksi yirmi.
Eksi yirmi mi orada?
Aynen.
Arkadaş ayrıca Kanada'dan katılıyor.
Aynen.
Ee, şimdi altmış mı?
Eksi altmış bir, bir kere olmuştu. <laughs> Aynen.
Oha. Abi dışarı nasıl çıkıyorsunuz ya öyle?
Nefes alamıyordum bir ara. Çok soğuk.
Çıkmıyoruz.
Ay şey, maymun adam gibi giyiniyoruz.
Ee, şimdi hani hepimizden adam burada arkadaş sorular yönelteceğim yurt dışında oturan biri olarak sonuçta.
Aynen.
Ee, internet hızı Ön- öncelikle yani bizi en çok ilgilendiren o.
Yani şimdi ben e, sınırlı bir internet almama rağmen iki yüz gigabayt yayın yayın yapabiliyorum. Artı internet hızım yani normalde hızı beş ama bazen üçe falan düşebiliyor işte.
Ee, e, peki şey mi yani upload mu yoksa?
Upload hızı beş. Yani normal olarak.
Upload hızı beş üf.
Aynen.
Ee, download speed
Dolan speed'e bilmiyorum. Normalde kaç oluyor? Seninki kaç mesela? Ona göre değerlendireceğim.
ee, benimki on altı falan ama yani benimki Türkiye geneline göre yine düşük bir şey.
Ben bakmadım, bunu hatırlamıyorum şu anda.
O zaman boş ver ama yine de Allah bilir benimkinden yüksektir. Hatta Türkiye'deki çoğu şeyden yüksektir.
İşte bu Türkiye'de sadece yemek olarak şey ucuz ya.
Ee,
Yani tek elektronik olarak burası bayağı ucuz yani. PlayStation dört mesela dört yüz dolar. Orada bin dolar, bin lira falan.
neydi? Yani zaten dolara kıyasladık mı burada da yaklaşık zaten o civardaydı.
Ama kıyaslama yapmayacaksın işte.
Ama doğru, siz, siz de sonuçta dolar kazanıyorsunuz değil mi sadece?
Aynen.
Allah çok güzelmiş yani. <laughs> Canım çekti şu an.
<laughs>
<laughs> Bende de para var, atlayıp gelsem mi acaba?
Yani okul için geldim ben de zaten ya. Hani İngilizce falan öğrenmek için.
Aha. Güzel.
Amacı oydu zaten.
İyi düşünmüşsün. Peki e, hani her şey mi ucuz?
Ya her şey değil de işte elektronik olarak bayağı bir ucuzluğu var. Hani değişiyor bölgelere tabii.
E, mesela Türkiye'den farklı olarak elektronik e, yani şu an ben sana bildiğin röportaj yapıyorum. Ben şu an <laughs> yapıyı bıraktım falan.
<laughs> Yani Türkiye kadar olamaz tabii canım şey olarak ama yani ucuzluk olarak daha iyi yani.
Ha, güzel.
Very good. Abi bu ülke hiç iyi değil ya. Ben çok saçma şeyler yapıyorum şu anda.
Ben de yani ilk defa korku konusuyla karşılaşınca ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Ay korkum olacak benimki onu da bilmiyorum ama. Hadi bakalım.
<laughs> Sadece ev yapıp kapatıyormuş şöyle. Oldu bitti.
<laughs> Elimden geleni yapacağım oldu.
Yurt dışı güzel ya. Yani bilmiyorum, hiç gitmedim ama ya güzeldir yani.
Evet.
Sen Türkiye'de e, doğru bulundun bayağı o zaman.
Aynen bayağı bulundum. Yani burada okul bile var yani. Okulda havuz bile var yani.
Oh, devlet okulu bildiğin.
Özel okul olmamasına rağmen. Aynen.
Havuzu var. Vay be.
Yep.
<laughs> Ulan güzel güzel, kıskanmadım. Şaka şaka ağlıyorum şu an.
Şöyle hop.
Abi ne kadar güzelmiş ya anlattığına göre. Peki yani zorlukları falan oluyor mu hani senin için, ne bileyim.
Yani öyle. Hani ilk geldiğim zaman gerçekten zorlandığım olmuştu.
İki senedir kalıyordun galiba.
Aynen.
Ee, nasıl zorluklar oluyor? Dil sıkıntısı oluyordur çok fazla.
Hani aynen dil sıkıntısı vardı ama gelmeden önce de öyle birkaç bildim yani temelleri biliyordum en azından. Yani çok fazla sıkıntı çekmedim. Hani küçük arkadaşım da vardı zaten Türk orada. Hani fazla zorlanmadım.
Ha, iyiymiş. Arkadaşın olması güzel bir şey tabii ya. Bilmediğim bir yerde.
Aynen.
Yani başka peki e, zorlayan konular oluyor mu?
Ha, ders olarak zorluyor bazı işte İngilizce sonuçta ana dilin değil öyle, yani tamamen anlamıyorsun. Üstünde daha çok çalışman gerekiyor. Hani burada dersler kolay değil yani o da zor bayağı.
Hmm. Evet, tabii canım, eğitim sistemi sonuçta iyidir yani.
Aynen.
Evet, yurt dışına gitmek isteyen arkadaşlar ayrıca arkadaşlarını da öğreniyoruz şu an senin sizin için öğreniyorum şu an.
Senin ne olmak istiyordun o meslek olarak?
YouTuber.
Yani YouTuber okumak diye bir şey var mı?
Yok.
Ne bileyim üniversitede.
Ben şu an bilgisayar programcılığı okuyorum.
Hmm,
Sen e, lise mi?
aynen.
Yani peki bölüm falan var mı hani orada yoksa her yer düz yani beni ne bileyim anlayacağım dilden konuşursan.
Ha, kendin belirliyorsun bir o ilk önce bir şeye geldikten sonra. Hani belli bir noktaya geldikten sonra.
Ha.
Aynen.
Peki yani e, tabii o ne diyecektim ya? Boş ver. Ben hatırlayınca sorarım sana. Şu an beynim durdu yani.
<laughs>
Abi burası bildiğin tamam korkunç olacak. Her zaman en çok korktuğum şeylerden biridir.
Çok merak ettim şu anda.
Görünce anlarsın esprisini. <laughs> Vay be. Bana hep hayalimde var ya şeye gitmek, yurt dışına.
Ya zaten ilk Amerika'ya gitmiştim ben de. Oradan öyle Kanada'ya geçiş yapmıştım. İlk önce birazcık dolandım etrafta.
Hmm. Ulaşım peki hani nasıl orada? Nasıl işliyor?
Trafik olarak mı? Yani fazla nüfusu yok zaten. otuz beş milyon ne nüfusu var Kanada'nın.
O iyiymiş. Vallahi ne güzel.
Yani iyi gibi.
Hem az hem de Kanada kızları falan beyazdır böyle ben böyle. Uf.
<laughs> Bembeyaz. <laughs>
Canım çekti ya. Ben kalkıp geliyorum bir dakika.
Geliriz.
<laughs> Gelirsin derken bok gelirsin der.
Geliriz. <laughs> Yok canım, o anlamda demedim. Ha, zaten çoğu zengin çocukların aileleri yurt dışına gönderiyorlar onları. Belli bir para ödedikleri zaman. Ama pahalı yani öyle.
Sen tek mi gittin ailenle mi?
Ailemle tabii ki.
Ha.
Yani o kadar fazla büyük değilim yani.
Yok büyüklükten değil canım hani e, ne bileyim yatılı falan gönderiyorlar ya bazen. Sadece okumak için. Ya da bilmiyorum var mı öyle bir şey.
Ha, biliyorum, var var aynen. De ben öyle gelmedim yani, ailemle direkt. Şey P R karta başvurmuştuk, orada öyle geldik.
Aileyle
Kart çıktı şansımıza, biz de geldik yani.
ne?
Ee, hani Amerika'da bir şeye başvuruyorsunuz ya, bir kart gibi bir şey, pasaport gibi bir şey.
Evet evet. Hı.
Ha, aynen onun için Kanada'ya başvurdu babam da.
Aa, güzel. Vallahi ben bir şey gerekiyor mu peki ona başvurmak için? Ben de başvurasım geldi şu an çünkü cidden. Şu videodan sonra hatta başvurayım yani.
Karttan sonra bilmiyorum. Fazla bir bilgim yok benim de.
Ha.
Ha, küçüktüm o zamanlar ya. Daha yeni yeni akıl almaya başlıyorum.
Sesler geliyor mu bana, lav sesleri şu anda?
Ne sesi?
Lav.
Lav yok. Bana ses falan gelmiyor şu an hiç.
Acaba hiç görünmezlik iksiri içip bakan var olmuş mu acaba? Onu çok merak ettim.
Yok, olmamıştır da olsa yakalarım kesin ben. Ve şu an yapıyorsun falan. <laughs>
<laughs> Yok canım. Öyle. Yok. Şu koyayım bunları da. Abi berbat. Kaç dakika kaldı ki?
Ee, bakayım. on.
Tamam ya, temeli attım, iyi en azından. Yani elinde olsa gelmek ister miydin sen de yurt dışına?
E tabii ki de. Ya ben e, zaten gitme tabii yani bir Türkiye kadar e, iyi olmaz da benim gözümde. Çünkü ben çok seviyorum ülkemi de.
Ama okul işte. Ha, tabii canım.
Ee, ama yani tabii ki de gelmek isterim. Yani farklılık olur. Ne bileyim ayrıca hani e, durum olarak daha iyi herhalde oraları. Yani durum dediğim de şey e, ne diyeyim sosyal anlamda mı?
Yani
Çoğu anlamda yani e, iyiler yani yurt dışı. Bildiğim kadarıyla. En azından Kanada, Amerika tarzı ülkeler.
ya öyle yani.
Hani her yer değil de.
Aynen. Filmlerdeki gördüğüm okullar gibi buralarda. Hiç beklemedim.
Aynı öyle mi ya? Peki oradaki kızlar.
A- aynen.
<laughs> Şimdi bir dakika, beni ilgilen konu tamamen kızlar. <laughs> Yok, şaka yapıyorum ya. Ben bir yere gittim mi oranın iyiliğine, güzelliğine, işte yemeklerine falan. Peki böyle yeme yemekleri nasıl?
Ay.
Hani yemekleri nasıl?
Hı?
Yani biz sonuçta Türkler olarak
E, Türkiye'lileri de var işte, yemekler aynen buraya getirenler de var.
ha. Yani Türk mekanları falan var herhalde.
Yani sıkıntı yok. Aynen işte dönerci mönerci. Gidiyorum öyle haftada bir kere falan.
İyi güzel. Onun dışında kendi e, yemekleri falan nasıl peki?
Ha, kendi yemekleri derken.
Hani Kanada'nın
Hani Kanada zaten öyle bir normal belli bir şeye göre değil.
ha.
Hani bir sürü dünyada çoğu gelen şeyler var mesela.
Ha, zaten hani şey e, göçebe şehri gibi bir yer mi?
Ondan tutun sushi muşi. Yani İngilizce Fransızlar bulmuşlar işte.
Anladım.
Mesela benim bulunduğum eyalet şey konuşuyor. Fransızca. Değil İngilizce. Fransızca zor ya, hiç anlamıyorum. Hani siz okulda nasıl nasıl İngilizce görüyorsunuz ya, bizde de şey.
Evet. Fransızca gösteriyorlar.
Aynen.
Anladım. İyiymiş. Yani şu an bir hayal ettim de iyiymiş bayağı ya.
Öyledir ya.
Hop abi. Tüh.
Daha ne kadar korkunç yapabilirim ki ben bunu ya. Zaten
Bu bildim çok O P yalnız.
ya benimki de o kadar çok iyi değil ya.
Yani <laughs> ben şakadan söyledim.
<laughs> Ne?
<laughs> Ben şakadan söyledim. Görürsün zaten biraz sonra. Harika bir şey yaptım.
Harbi mi?
Aynen.
Ezme de fazla. Oğlum niye gülüyorsun? Bak ben kuş kullandım.
Yok ya senin, senin hiç ezan oldu mu şu ana kadar?
Ee, iki üç kişi.
Yok ya ben imkansız.
İmkansız değildir de yani ne bileyim hafiften ezersin yine. Beklenmedik şeyler olur falan.
Yok hiç büyüttüm iyi değil ya.
Üzülürüm açıkçası yani. Ezilince ağladığım oluyor benim.
Harbi mi?
Şaka yapıyorum ben.
<laughs>
Ama yani şu espri hep yaparım yani. Ağladım yaparım böyle Q'la. Çok güzel olur. Allah kahretsin. Kendi yaptığım yerde kendim kayboldum.
Sen çok feci O P şeyler yapıyorsun galiba.
Yok be.
Öyledir.
O kadar iyi değilim ben de. Ee, şey var acaba. World Edit var, onu kullanabilirsin istiyorsan.
Hiç bilmiyorum ki kullanmayı.
Ben sadece tek bir yerde kullanacağım.
Ben istesem de kullanamam.
O da hani şu an çok zor yapmak.
Tamam.
Hmm.
Şöyle, şöyle. Şimdi Türkiye'de şikayetçi olduğun şeyler neler mesela? Ne- Nasıl desem?
Ya çok yok benim de öyle ya. Hani ben şu an durumdan, halimden memnunum ya. Türkiye'den de memnunum. Yani e, şikayetçi olduğum şeyler e, zaten hani bu internet hızı problemi. Dünyanın en pahalı internetlerini falan kullanıyormuşuz zaten.
Niye yavaş?
Hani en e, pahalı ve en yavaş internetlerinden birini kullanıyormuşuz.
Yavaş. İşte yavaş olma sebebi ne onu merak ettim açıkçası.
İşte onu ben de bilmiyorum.
Ne bileyim çoğu ülkede mesela Bulgaristan'da falan bayağı hızlı diye duydum. Ama neden Türkiye'de yavaş oluyor?
E, bilmiyorum yani birazcık siyasete girer, o yüzden videoda bir siyaset
Ya yok canım.
konuşmayalım. Da burası ne böyle ya? Çok boktan gibi oldu benimki de ya.
<laughs> Benimkini görmedin sen. Abi çok berbat. Neyse en azından. Kaç yoktan iyidir.
Neyse en azından seninki de boktanmış.
<laughs> Daha boktan görünce. Neyse yapacak bir şey yok ya. Uyduk artık.
<laughs> Benimki ilk başta tatlı bir yer.
Şimdi.
Şöyle. Türkiye'deki en yüksek internet hızı hangisiydi? Hangi internet?
Ee, yüz megabit diye biliyorum hani kişisel kullanılabilen. Süper online miydi?
Hı.
Ee,
Ne kadar peki? Hiç baktın mı fiyatına?
elli dokuz lira mı neydi galiba hani e, altmış lira falandı o civardaydı. Ama şöyle bir sıkıntı var, her yerinde yok Türkiye'nin. Hani bu Türkiye'nin büyük olduğu için hani e, belki tamam.
Anladım. Lan her mahallede de yoktur yani, illa bir şehir olmasına gerek yok.
Evet evet ya bir şehirde mesela hani her, çoğu şehirde var ama her yerinde yok şehrin.
Yani bulunduğu yer.
Mesela benim Isparta'da oturduğum yerde çevremizdeki bütün mahallelerde var ancak benim bizim oturduğumuz mahallede yok.
Anladım. Yani sizin şey olayı var mı? Nasıl desem? Mesela kendiniz mi çektirtiyorsunuz fibernet yoksa kendisi otomatik?
Yok, altyapısı olması lazım.
Hı, tamam.
Altyapısı olmayınca olmuyor. Bizim buradaki gibi.
Kaç dakika kaldı?
Ee, bakayım. Kaç? dört dakikamız kalmış.
Oh shoot.
Adam yabancı ya hemen yapıştırıyor İngilizce küfürleri.
<laughs> Yok canım, küfür etmedim.
Ya ama küfürlerin o bir, ya bu e, küfür etmenin bir Türkçe şeyi vardır, zevki vardır ama yani.
Tabii canım, o değişmez.
Mesela küfürleri hep Türkçe diyorsundur. Değil mi?
Aynen, çok uyuz edenlere sövdüm oluyor, Türkçe anlamıyorlar zaten.
En sevdiğim ya.
<laughs> Çok yaptım oluyor. Aynen. Adam böyle bakıyor asansörde. Kardeşime bakarak adama sövüyordum.
Ah çok iyi ya. <laughs> Ay işte o benim en sevdiğim şeylerden biri. Hani hep yapmak istediğim bir şey ya. Anlamıyor ya böyle. Söv ana bacı.
<laughs>
Uğraşsın dursun şerefsiz. Allah burası kalmış. Şöyle.
Abi oyun P S Full'da mı olması gerekiyor?
Ee, fark etmez diyeceğim de şu an oyun Peaceful'da. Sa- yok easy'di tam şu an.
<laughs> Zombi geçti az önce yanımdan da o yüzden.
Ha, bir şey olmaz ya.
Ses. Ay tabii canım, ne olacak? Şimdi
Şaka maka gece olmuş. Şimdi sabah yapayım. Ee, şey kalsın hani. Göstereceğimiz zaman akşam yaparız sana da uyarsa.
sıkıntı yok ya. Şöyle.
Çünkü yakın akşam olması lazım hani.
Akşam fazla bir şey görünmüyor zaten.
İşte çok kötü ya birazcık saklayabilsin diye.
Abi bu ne ya?
Çok güzel bir tasarım yaptım ya. Harika oldu.
<laughs> Benimki çok garip oldu. Abi ya. Kendim bile güldüm. Pumpkin.
Aa, ama yani itemin adını da söylememen lazım. Aa, sen de hiçbir kuralları bilmiyorsun. Hiç mi izlemedin?
Çok güzelim canım.
Eyvallah da yani. <laughs> Hiçbir, hiçbir şey yapmadın yani.
Ya aklımda kalmamış.
İleri sararak mı izledin? <laughs> Ne yaptın?
<laughs>
Evet.
Yani hiç öyle ne bileyim tamamını izlediğim oldu.
Abi vallahi ileriye sarıyorum. Kimin kazanmış, kim kazanmış karar veriyorum kendi kendime, sonra gidiyorum. Ağlarım öyle deme. Evet, tam internet üstünde konuşurken internetimiz gitti. Ee, benim gitti pardon.
O da O P oldu.
Ee, bir dakika falan bir şeyim yokluk oldu. Evet, şu an zaten iki dakikamız kaldı. Haberin olsun. Vallahi benim bitti.
Sayılır.
Bir tane hani erken bitirirsen söyle. Direkt biz de erkenden bitirebiliriz süreyi.
Tamam.
Evet, çok böyle tam bir rastlantı oldu ya. İnternet üzerinden konuşurken internetimizin internetimin gitmesi ya.
<laughs> Aynen. Şöyle. Evet.
Görünmezlik iksiri.
<laughs> Hayır.
Invisibility. Ah, dışk.
Of. Şöyle.
Bana bu fikri sen verdin ama. Benim içimde hiç kötülük yoktu ve şu an bakıyorum. Oha! <laughs> Çok komik. <laughs> Hayır bakmıyorum, şaka yaptım.
Harbi mi?
Duvarın oraya kadar geldim, sonra geri döndüm.
Melek olayım dedin orada. Şu glowstone.
Kafamda şey çıktı o sarı dalganın. Ve bir dakikadan az bir süre kaldı.
Oh my goodness.
Ee, peki beni yenebilecek misin sence?
Hayır.
Güveniyor musun kendine?
Bence hayır.
Ya ama daha benim ne yaptığımı bilmiyorsun.
Çok saçma şeyler yaptım çünkü.
<laughs> Belki de ben daha saçma yaptım.
Olabilir.
Hatta acayip saçma oldu ya.
<laughs> Tam bitti.
Bitti mi? O zaman akşam yapıyorum.
No.
Niye?
Tamam yap yap.
Hatta şöyle yapayım.
Mala bağladım. Hmm.
Tamam, geliyorum.
Gel.
Hop. Şimdi korkunçlu yere geliyoruz. Dur ilk başta bir dıştan göstereyim şöyle. Evet, gördüğünüz gibi dışı tamamen Nether'la, Netherrack'la kaplı. Şu iki tane pumpkin var, gördüm götlerini. <laughs> Üstü şöyle.
<laughs>
Şimdi içeri giriyoruz. Oo, oo çok korkunç. Aman tanrım. <laughs>
Aklıma bir şey gelmedi.
Ee, evet.
Hiç çalışmadığım için.
Şurada ee, ama ben de çalışmadım.
Kütüphane bura.
Kütüphane. Bunu fark ettim. <laughs> Ama tek bir tane şey var.
Ama kilit.
Ee, tek bir sıra kütüp kitap var. İnsanlar eğilip oluyor yerden. Bu boss mu bu?
<laughs> Aa, ona benzer. Ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Totem gibi bir şey. Şöyle arkadaşlar bakın.
Aynen.
Evet. Şimdi gel benimkine bakalım seninle birlikte.
En çok merak ettim. Sen denedim en azından ya. Elimden gelen. Oo çok şekil. Tut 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 tut.
Evet, benimki de bir labirent.
Cadı evi mi?
Gir içeri, takıl kafana göre.
Abi kurtuluyor muyuz buradan?
Ha, kurtuluyorsun canım, burada hani ölümcül tuzaklar falan yok. Sadece hani insanlar zaten kütüphaneleri sevmez hiçbir zaman. <laughs> Yani en azından ben hiç sevmem.
<laughs> Aynen ben de senin.
Korkunç benim için hatta ders çalışmak falan.
<laughs> Aynen.
O yüzden aralarda,
Güzel olmuş şurada iskelet çalışmaktan şey olmuşlar.
evet yani çalışmaktan ölenler var burada.
Ölmüşler. Aynen.
Benimki de böyle bir labirent.
<laughs> Güzel olmuş.
Ee, ama kütüphane labirenti. Evet. Ee, bu bölümde bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye.
Oh sonunda be. İşte bak.
<laughs>
Bak yıllardır bu anı bekliyorum bak. Ben e, hoşça kal dedikten sonra birisinin böyle bye ya da güle güle falan demesini bekliyordum. İlk iş sensin, tebrik ediyorum ya. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.